Takımla alakası olmayan, böcek yiyen, aptal oyun. Sıkıldım abi bugün jungle oynamaktan. Bir de tryhard oynayınca iki üç el, üçüncü el isteyesin gelmiyor abi. Şimdi yine takımda iki tane golsüz var. Bakıyorum. Açı var lan. <laughs> Abi açı mı? <laughs> Lol. Şimdi kolsuz diyecektim, bu çıktı. <laughs> Neyse çöp geldi abi. Daha kötüsü geldi. Çöp geldi takıma. Allah'ım ya. Çöp var. Bakıyorum. Kolsuz da var herhalde bir tane. İki tane kör var. Bir şey daha var abi. Acı çıktı lan birden. <laughs> Kolsuz ararken çöp buldum. Dur bakalım. Vur baba vur. Vur baba. Kitale kitale. Oğlum keserdin ya. Alayım yapsana birini. Aldım altı oldu al işte. O ikisi de altı oldu al. Hazır geliyor, hazır geliyor, hazır geliyor. Bu nedir la öyle?
Hold up, you got me woke up. The way you roll that, sticky like okra.
Azir ne yaptı abi? Iy, Azir neler yaptı? Iy, sen ne yapıyorsun? Allah belanı vermesin senin gibi Dalen. Allah belanı vermesin. Iy, kör topal ya. Iy. Azir'i gördün mü abi? Azir şuradan geldi. Şuraya geldi. Bir şeyler yaptı adam. Ulti bile atmadı oğlum. Azir leş, Nidalee leş. Hepsi leş. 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 Geldi yine kör topallar bana abi. Tek hücreliler. Yes. Arkandayım dostum. Çalarsın sen onu. Ben inanıyorum, sen de inan. Bekle bekle. Al. La baron baron barona bak. Allah belanı vermesin. Allah barona bak barona. Adam baronu saldı gitti ya. Üste koydu üste koydu. Birini kesti. Onu da kes. Onu da kes. Koş. Ulti, ult, Lux'ın ultiyi gördünüz mü? Lux'ın ultiyi gördünüz mü? Şurada biri vardı herhalde. Ona vurdu. Ona vurdu. Lan Azir'de baron buff'ı kaldı ya. Bir de Evelynn barona niye gitmedi abi? Bir smite smite bir şey denen adam. Buraya koştu gitti ya. Adam baronu sattı oğlum. Jungle baronu satarken gördüm ya. Jungle baronu satar mı abi? A D C nerede?
Onları kuma göm.
Ace yiyeceğiz, öleceğiz şimdi ya. A D C'yi koyayım derken Azir mızraklıyor abi. Azir mızraklıyor. Kardeşim benim. Sok, sok çıkar.
Askerlerim ileri.
Askerlerine senin be. Yürü be. Askerini yesinler.
Senin askerine ya. Ne askermiş bu hocam. Abi ben şuraya gidiyorum. Don't let him be. Go go go. Abi bak bak bak. Benimki taşıyor bak bak. Gizli keri bak. Oo bebekler de geliyor oğlum. Bizim bitten çakal çakal. Abi a, taşıyor. Geldim baba. Baron buff'ını verdim bebelere. Peki cana. Ben bunu bitiremem yalnız. Sana T P geldi. Güzel T P geldi. Ha Azir geldi oğlum. Yine Azir geldi ya. Hani T P'den de Azir geldi. Adam kesti alayını. Adam ne taşıdı ya. Allah'tan taşıdı oyunu.
Yukarıda ne görüyorsun?
Ve benimkini.
Eline sağlık.
<laughs> Kör etti lan adam. Al. Ha geber mal. Bak abi şu ya. Baba gelen fire bu adam. yirmi dört saat açık büfe gibi.
Turn for today be doing some camera work.
Da bot lane de geliyor oğlum.
Uh,
Öldüm abi ben burada, bana fetiş yapacaklar.
Vici, and then closing it out on the main stage will be Hardwell.
<laughs> Oğlum ya.
Please keep on sending us your hashtag. Uh,
Gel baba gel. Vur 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 vur.
live. Let's get that puppy trending worldwide, number one again. Uh, and also, uh,
Lan. Baba. Oğlum ne ulti bastım lan oğlum. <laughs> Çok ulti bastım ya. Kekolar beni araya alacaklardı, araya aldım.